Yeni Gnome taktiği videomuza hoş geldiniz. Bu videoda diğer videodaki gibi Gnome'a can basarak değil de daha farklı bir stratejiyle e, nasıl oynanabileceğini göstereceğiz şimdi size. Mesela şöyle bir şey var aklımda. Sarmaşıklı karakterle pelle çekip e, Gnome'la e, öldürme. Oyun içinde şimdi uygulamalı olarak bunu daha iyi göstereceğim. Bir eşleşme bulsun. Heh, güzel buldu zaten. Heh, buldu. Ben ikinci başlıyorum. Biraz dezavantajlıyız ama yine de bu arkadaşı yenmeye çalışacağız. Umarım umarım sırayı bitirir. Heh. En başta hangisini koyayım? Şu şekilde böyle bir başlangıç yapalım. Ya bizim asıl karakterimiz gelmedi. Onun için biraz heh, şimdi geldi. Hmm. Güzel. Şimdilik yeşil alan biraz fazla olacak diğer tur. Diğer karakterleri şimdi amacımız direkt e, peli koyup e, aynı zamanda Gnome'u hızlı bir şekilde koymak. Arkadaş oyunu biliyor galiba. Bayağı değişik değişik hareketler yapıyor. Hmm. Şu an yeşil alan fazla olduğu için koyamadım Gnome'u ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Grank'la can bastı. Heh, şimdi hmm, koyduk karakterimizi. Son olarak birini itekleyip üstten mi iteklesem? Çünkü diğer karakteri de diğer tur koymam gerekiyor ondan dolayı. Oo, ittirecek beni bakın. Hamle, daha yeni oynadığım hamle boşuna gitmiş gibi oldu. Bir çekelim en başta. Şimdi taktiği burada gösteriyorum. Ondan önce şunu koyayım. Bununla çektik. Bununla vurduk. Ve yani bayağı sağlam bir taktik. Ee, Belki can basmaz da buna vurur diye bilerek öyle bir koyayım dedim. Karakteri koyayım dedim, koyayım dedim. E, aslında şu an mesela bazıları diyecek ki bu karakter var ama bunun diğer ortak karakteri niye yok? Ugly ile Pugly. Ben bunlar şu an bu oyundaki e, Gnome haricindeki diğer kullandığım karakterler oyundaki en yüksek cana sahip karakterler toplamda. Yani oyundaki en can bakımından en tank karakterler. O yüzden böyle bir şey yaptım. Aslında e, diğer karakter de şey yapılabilir, tercih edilebilir ama e, o şekilde yaptım ben. Şimdi bunu bu şekilde öldürelim. Çünkü bunun canı az olduğu için böyle çok güzel oldu. Ee, geriye bayağı hamlemiz var aslında ama nasıl bir şey yapsam şöyle bir şey yapabilirim belki. Şunu bir ittirelim. Ee, şöyle. Heh. Aslında hmm, artık bu sarmaşık ha, geldi. Hata yaptı işte. Şimdi aynı taktiği yaptığım halde e, neyse sıkıntı yok. Önemli olan rakibinizin hatasından faydalanmak. Bakın bununla vuruyorum bir damage. altı damage bununla vurdum. Efsane taktik. Yani hiçbir kanalda, hiçbir YouTube kanalında böyle bir şey ben zannetmiyorum yani. Sonuçta bu benim bulduğum mükemmel düzeyde. Ben oyun oynarken denk gelmedi bu taktiği uygulayan biri bana. Ee, ama bu videodan sonra muhtemelen karşınıza onlarca belki de yüzlerce bu taktiği uygulayan, ha bakın pes etti mesela. Ee, tabii pes edecek çünkü karşısında benim gibi bir oyuncu var. <laughs> Ee, bu güzel oldu, bu güzel oldu. Bunu çok iyi anladığınızı düşünüyorum bu videoyu. Bu video biraz kısa oldu ama bu taktiklerin devamı zaten gelecek. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalın. Görüşmek üzere.